Peki parasız mutluluk olur mu? Hadi gelin işin uzmanına soralım. Var mısınız bugün dertleşmeye, konuşmaya, dertlerimizi dinledikçe azaltmaya, paylaştıkça çoğalmaya? Bugün de yine sizin için buradayız. İşte bugün sizin dostunuz, sırdaşınız olmak için, en doğru yolu göstermek için aşk doktoruyla ilişki uzmanı, aile ve evlilik danışmanı Ekrem Çulfa evinize geliyor.
Evlilikte mutluluk nasıl yakalanır? Devam eden uzun süreli evliliklerde eşler aşkı arttırmak için neler yapmalı? İlişkide kadın erkek olma dengesinin bozulması eşleri nasıl etkiler? Özel günlerde eşler birbirine nasıl davranmalı? Gerçek aşk nasıl anlaşılır? Eşinizin size aşık olup olmadığını nasıl anlarsınız? Aşk doktoru, ilişki uzmanı, aile evlilik danışmanı Ekrem Çulfa canlı yayında açıklayacak. Az sonra.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
10 numara 5 yıldız her zamanki gibi.
Süper. Ay ne güzel. Böyle sürekli hep aynı duyguda kalan, tabii bu sizin işiniz, profesyonelliğiniz, insanlara bayılıyorum. Çünkü duygularımız bazen böyle inişli çıkışlı. Evde mutluyuz, işte mutsuzuz. İşte mutluyuz, evde mutsuzuz. Yani bu hayatın bir dengesi yok. Sonsuz mutluluk da yok. Ne yapacağız?
Sonsuz üzüntü de yok.
Hah, güzel. Sonsuz üzüntü de yok. Duygular da mevsimler gibi galiba, değil mi?
Evet, inişli çıkışlı.
Geliyor ve geçiyor.
Ama bu adrenaline, bu iniş çıkışa kalp de ruh da bir dayanmak istiyor. Kalp, ruh, zihin, beyin hepsi bir birliktelik, ilişki içindeler, uyum içindeler. Ama onları da çok yormamak lazım. Sürekli iniş çıkış bunu çok ağır faturaları oluyor.
Evet.
O yüzden çok önemli bir örnek aklıma geldi. Bir insan vardı, devamlı batıyor çıkıyordu. Yani madden ve ruhen yüksek hanlar, hamamlar, saraylar, yatlar, katlarda ailesi yaşıyor, sevdikleri. Ama 3 yıla bir batak veriyordu. Eve icralar geliyor, işte gecekonduya taşınmak zorunda kalıyorlar. Saraydan başka bir yere iniş çıkış.
Yani sürekli bir iniş çıkışlı bir hayatı var. Evet.
Ve ailesi şikayete geldi. Hocam yeter artık, bir denge lazım.
Peki parasız mutluluk olur mu? Hadi gelin işin uzmanına soralım. Var mısınız bugün dertleşmeye, konuşmaya, dertlerimizi dinledikçe azaltmaya, paylaştıkça çoğalmaya? Bugün de yine sizin için buradayız. İşte bugün sizin dostunuz, sırdaşınız olmak için, en doğru yolu göstermek için aşk doktoruyla ilişki uzmanı, aile ve evlilik danışmanı Ekrem Çulfa evinize geliyor.
Evlilikte mutluluk nasıl yakalanır? Devam eden uzun süreli evliliklerde eşler aşkı arttırmak için neler yapmalı? İlişkide kadın erkek olma dengesinin bozulması eşleri nasıl etkiler? Özel günlerde eşler birbirine nasıl davranmalı? Gerçek aşk nasıl anlaşılır? Eşinizin size aşık olup olmadığını nasıl anlarsınız? Aşk doktoru, ilişki uzmanı, aile evlilik danışmanı Ekrem Çulfa canlı yayında açıklayacak. Az sonra.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
10 numara 5 yıldız her zamanki gibi.
Süper. Ay ne güzel. Böyle sürekli hep aynı duyguda kalan, tabii bu sizin işiniz, profesyonelliğiniz, insanlara bayılıyorum. Çünkü duygularımız bazen böyle inişli çıkışlı. Evde mutluyuz, işte mutsuzuz. İşte mutluyuz, evde mutsuzuz. Yani bu hayatın bir dengesi yok. Sonsuz mutluluk da yok. Ne yapacağız?
Sonsuz üzüntü de yok.
Hah, güzel. Sonsuz üzüntü de yok. Duygular da mevsimler gibi galiba, değil mi?
Evet, inişli çıkışlı.
Geliyor ve geçiyor.
Ama bu adrenaline, bu iniş çıkışa kalp de ruhta bir dayanmak istiyor. Kalp, ruh, zihin, beyin hepsi bir birliktelik, ilişki içindeler, uyum içindeler. Ama onları da çok yormamak lazım. Sürekli iniş çıkış bunu çok ağır faturaları oluyor.
Evet.
O yüzden çok önemli bir örnek aklıma geldi. Bir insan vardı, devamlı batıyor çıkıyordu. Yani madden ve ruhen yüksek hanlar, hamamlar, saraylar, yatlar, katlarda ailesi yaşıyor, sevdikleri. Ama 3 yıla bir batak veriyordu. Eve icralar geliyor, işte gecekonduya taşınmak zorunda kalıyorlar. Saraydan başka bir yere iniş çıkış.
Yani sürekli bir iniş çıkışlı bir hayatı var. Evet.
Ve ailesi şikayete geldi. Hocam yeter artık, bir denge lazım.